Sigara ile bilinçaltı ilişkisi çok karmaşık bir konudur. Bu konuyu detaylandırdığımız Kuantum ile Sigaraya Format At kitabını inceleyebilirsiniz. Sigara ile bilinç dışı bağlantısını şöyle anlatabilirim. Mesela kişi iş hayatında, aile hayatında birçok konuda çok başarılıdır. Ancak sigara bırakma konusunda başarısız. Klasik olarak işinde veya ilişkilerinde mantıki kurallarla ilerleyen bir kişi gayet başarılı iken neden bu mantıki konularla ilerlediği zaman sigarada başarısız oluyor? Demek ki sigara konusunda mantık, irade, sol beyin, analitik zihin çok işe yaramıyor. Bu yüzden sigarayı birazcık mantıksız bir yolla, analitik olmayan bir yolla, sezgisel bir yolla, sağ beyin yoluyla yaklaşmak gerekebilir. Bilinç dışı kayıtlarımda, anne karnımdan, ilk altı yaşımdan ve sonraki süreçte milyonlarca veri kayıtlı. Her saniye bilinçli farkındalığıma göre, bilinçli zihnime göre iki yüz bin kat daha fazla veri depolanıyor ve bu veriler sürekli aktif bir şekilde benim kararlarımı ve hayatımı şekillendiriyor. Şimdi böyle devasa bir kütüphanede sigara kelimesiyle ilişkili kaç bin tane veri vardır? Ve biz bu verilerin kaç tanesini bilebiliyoruz? Birçoğunu bilmiyoruz. Sigarayı neden içtiğimizi bile çoğu zaman bilmiyoruz. Bana iyi geliyor, psikolojimi düzeltiyor, şu şu şu. Bunlar benim bildiğim nedenler ama asıl içme sebebini çoğunlukla bilmiyorum. Bu bilinç dışında ve bilinç altında kayıtlıdır. Bunlara ulaşabiliyoruz, bunları bulabiliyoruz ve bunları dönüştürebiliyoruz. Kişinin çocuklukta yaşadığı bir travma, anne ve babasıyla kader ortaklığını yapma girişimi, kendisini, değersizliğini, özgüven eksikliğini, yaşadığı acıları, travmaları bir şekilde sigara ile kapattığını zannetmesi. Biz bilinç dışımızda çoğu zaman duyguların üzerini kapatırız. Başka duygular gelir, başka olaylar gelir. En alttaki asıl çalışan data nedir? Bunun çoğu zaman farkında olmayız. O yüzden sigara bırakma protokolüne başlarken arka plandaki çalışan bu enerjetik yapıları bulmalı ve bunları çalışmalıyız. Bu kişiden kişiye çok değişen duygulardır. Kimisinin yaşadığı ayrılıktır, kimisinin yaşadığı kalp kırıklığıdır, kimisinin yaşadığı vatansızlıktır, vicdansızlıktır, acizliktir, kimisinin yaşadığı değersizliktir. Birçok etmen, birçok duygu vardır. Bunlar kişiye has olarak bulunmalı ve sigara bırakamayan zor olgularda bunlar çalışılmalıdır.